Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamd olsun. Salat ve selam sevgili Peygamber Efendimizin, alinin ve ashabının üzerine de olsun. Rabbim inşallah onların hatırına bizleri de affeylesin. Bizleri de onların yolunda daim eylesin inşallah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır. Rabbim zorlaştırma. Rabbim hayırlısı ile tamamlamayı nasip eyle. Amin. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, sevdiklerinize duyurmanızı istirham ediyorum. Tecvid bilmeyen kimse kalmasın. Davamız, düşüncemiz bu. Evet, hemen başlayalım. Bakara suresinin 246. ayetinden devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem. Çeker yok. Elem. Tera. Tera. Ra hükmü ra kalın okunur. Ra sesi çıkar. Tera. İllel mele'i. İllel me. Kıvrık olan mimdir. Üstünü var me. İllel mele'i. Mim beni. Mim beni. Burada tuttuğum için? Evet. Nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Harfi iklab B'dir. İklabın bir tane harfi vardır. O da B'dir. Tenvinden yani iki üstün iki S iki öteden sonra veya nun sakinden sonra buradaki gibi B harfi gelirse iklab olur. Harf tutulur. Mim beni. Sanki burada mimin üzerini tutuyormuşuz gibi. Mim beni İsrail'e. Beni İsrail'e. Evet. Burada meddi munfasıl ve meddi muttasıl var. Nun harfini çeken ne var? Y var. Harfi metten Y. Sebebi metten uzun hemze gelmiş. Nunu uzatmamızın sebebi bu hemzenin gelmesidir. Uzun hemze geldiği için meddi munfasıldır. Meddi munfasıl demek ayrı kelimelerde. Min beni ayrı bir kelime, İsrail ayrı bir kelime. Bundan dolayı meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Min beni i diye uzattık. Şimdi burada İsrail'e.
Ra harfini uzatan hangi harf var? Harfi metten elif var. Sebebi metten uzatma sebebi olarak hangi harf gelmiş? Hemze gelmiş. Küçük hemze gelmiş. Bu da nedir? Meddi muttasıldır. Bu meddi munfasıl, bu meddi muttasıldır. Meddi muttasıl ne demektir? Aynı kelime içinde İsrail oğulları nedir? Bir kelime İsrail bir kelimedir bakınız. Süleyman nasıl bir kelime ise İsrail'e bir kelime olduğu için kelimenin içinde hemze geldiği için biz buna meddi muttasıl diyoruz. Dört elif uzatmak vaciptir. Uzatalım. İsrail'e hemzenin de uzatma harfi gelmiş. Hangisi? Y gelmiş. Hemzeyi bir elif uzatıyoruz. İle, i derken meddi tabi yapıyoruz. Evet, biraz fazla uzattım, kusura bakmayın, anlaşılsın diye. Min beni İsrail'e min ba'di, nun sakinden sonra B gelmiş. Aynı. İklab. Min ba'di Musa. Mimi çeken vav meddi tabi. Sini çeken elif meddi tabi. Musa. Mim duraklarında mutlaka durmamız gerekir. Burada mim durağı var. Yalnız burada Türkçedeki gibi Musa demiyoruz. Mim ince harf olduğu için mü. Musa. İz. Peltek zel. İz. Galü. Galü. Meddi tabi. Linebiyyille. Linebiyyin. Linebiyyille. İki eseden sonra lam gelince idgamı bilavun ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulmaz. Bilavunnenin özelliğidir. Lam ve ra harfleri gelince tenvinden ve nun sakinden sonra idgam bilavun ne olur? Harf birbirine geçirilir ama tutulmaz. Şöyle ki linebiyyillehu biyille lehü müb'as lehü müb galgala yaptık. B harfinin üzerine cezim gelince galgala olur. Peltekse çıkaralım. Lehü müb'as lehü müb'as lene meddi tabi. Meliken nukatil. İki üstünden sonra nun gelince ihfa olur. Meliken nukatil. Kaf kalın katil. Fi meddi tabi. Uzatma harfinden ya gelmiş. Sevmetten hemze gelmemiş. Bundan dolayı meddi tabi diyoruz. Fi sebi lillah.
Fi met tabi, bi met tabi, lillah lafzatullah. Allah lafzı ince okunur. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olduğu için, lamın esresi olduğu için Allah lafzı ince okunur. Sebilillah, lillah denmez. Sebilillah çekerek durulur. Lillah. Gale hel aseytüm sinince a aseytüm in kütibe ihva. Nun sakinden sonra kef çok gelir. İhva. İn kütibe aleykümül gıtalü. Aleykümül gıtalü. Gı. Kaf kalın gı. Temet tabi. Telü. Elle. La met tabi. Uzat. Elif, elif lam. Lam elif. Lam elifin elifi çekiyor. Elle. Tuqatilü. Tuqatilü. Kamet tabi. Tilü. Met tabi. Galü. Kaf kalın, lam ince. Galü. Met tabi. Ve me lene. Me met tabi. Nunu çeken harfi metin elif var. Sevi metin hemze gelmiş. Hemen karşısında. Uzun hemze geldiği için metni munfasıldır. Metni munfasıl uzatmak caizdir. Hızlı okuyuşlarda bir elife kadar düşer. Biz yavaş okuduğumuz için dört elif uzatalım. Ve me lene elle. Nunu dört elif uzattım. Ve me lene elle. Metni tabi. Lam elifin elifi çekiyor. Nukatile. Nukatile fi metni tabi. Sebilillah. Fi sebilillah ince okunur. Allah lafzı. Niçin? Lam esre olduğu için. Kuralımız neydi? Allah lafzından önceki harfin harekesi ince olursa ince okunur. Allah lafzı üstün ve ötürü olursa kalın okunur. Ve kad ve kad vav harfini V diyerek Türkçedeki gibi dudağımızı ısırmıyoruz. V demiyoruz. V. Dudağımız ileriden gelecek. V. Ve kad dal harfinin üzerinde cezim gelince galgala olur. Galgala hangi harflerin üzerinde olurdu? Gaf, T, B, Cim, dal.
Burada dal gelmiş. Üzerinde cezim gelmiş. Galgale yapalım. Ve gande ve gande yuh rince ne yuh hı noktası var. Hı harfini çıkaralım. Yuh yuh diyebilirsiniz. Yuh rice ne cim harfinin üzerine cezim gelmiş, galgale olur. Ne demiştik? Gaf, T, B, cim, dal. Bakın cimin üzerine cezim geldi. Galgale yaptık yine. Yuh, ric, ne, ne met tabi. Min diyerine. Nun sakinden sonra altı harften birisi olan birisi gelmemiş. Başka harf gelmiş. İhfa yapıyoruz. Neydi kuralımız? Nun ve tenvinden sonra elif, ha, h, ayn, gayn, h harfleri gelirse tutmuyorduk. Bundan başka gelen bütün harflerde tutuyor idik. Burada altı harften birisi gelmemiş, dal harfi gelmiş, tutuyoruz. İhfa. İhfanın 15 tane harfi var. Nun sakinden sonra 15 harften bir tanesi gelirse ihfa olur. İhfa da nasıl yapılır? Gunneli olarak genizden gelen bir ses ile tutulur. Min diyerihim di diyerine him değil. Diyerine ne met tabi ve eb ne ine b ne oldu yine? Galgale oldu. B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Ve eb ne ine. Nunu çeken harfi metten elif var. Ne. Hemen karşısında ne var? Hemze gelmiş. Hemze geldiği için sebebi met diyoruz buna. Uzatma sebebi hemze geldiği için biz bunu dört elif uzatıyoruz. Hemze geldiği için. Meddi muttasıldır. Küçük hemze gelince meddi muttasıl diyoruz. Bir kelimede vaki olduğu için. Ve ebnâine felemme mimi tuttum. Mimin üzerinde nun üzerinde şedde olunca idgam mislin malum nedir? Tutulur. Felemme felemme Mehmet tabi. Kütibe aleyhimül gıtalü aleyhimül gıtalü gı te met tabi. Tevellev illa met tabi. Galilen li met tabi. Lem minhum.
Tenvin veya nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Burada iki üstünden sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. İdgam me'al gunne harfleri. Tenvin veya nun sakinden sonra idgam me'al gunne harflerinden birisi gelirse harf birbirine katılır ve tutulur. Yani ye, mim, nun, vav. Tenvin veya nun sakinden sonra Y harfi, mim harfi, Y, mim, nun, vav harfleri gelirse tutulur. Burada mim gelmiş, tutalım. Galilem minhum. Galilem minhum. Minhü. Nun sakinden sonra ızhar harfinden birisi gelmiş, H gelmiş, tutmuyoruz. Minhum. Vallahu. Ve kalın okuyoruz Allah lafzını. Niçin? Ve üstün olduğu için. Allah lafzının önceki harfin harekesi üstün olursa kalın okuyoruz. Bunu söylemiştik. Vallahu. Vallahu. Hü çekmez. Hü zamirinden önce çeken bir harf varsa veya sakin ise çekmez. Vallahu alimun bi. Ali meti tabi, li meti tabi. Lamı çeken ne var? Y var. Uzatma harfinden Y gelmiş. Sebebetten hemze gelmediği için meti tabi olur. Bir elif miktarı uzatılır. Bir elif miktarı ne kadardı? Bir parmak kaldırılıp indirilince kadar geçen zamandı. Şöyle ki Ali, Ali müm bi. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra B harfi gelince iklab olur. Harfi iklab B'dir. Sanki burada mimin üzerinde şedde varmış gibi tutuyoruz. Alimüm biz zalimin. Mimin üzerinde tutuyoruz. Alimüm biz zalimin. Bizza. Za peltektir. Bizza değil de bizza, bizza. Biraz peltek çıkarıyoruz. Biz zalimin. Za met tabi. Limin. Ayet sonu medde arızdır. Dört elif uzatılır. Evet. Buradan bir daha okuyalım. Vallahu alimun bizzalimin. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim meleklerin dinleyeceği bir Kur'an okumayı nasip eylesin. Hani bir sahabe efendimiz Kur'an-ı Kerim okuyormuş gece. Atı ürküyor. Acaba diyor etrafı yabani bir hayvan geldi mi diyor. Kur'an okumayı kesiyor, bakıyor hiçbir şey göremiyor. Sonra Kur'an okumayı yine devam ediyor, at yine ürküyor. Merak ediyor, yine bakıyor, yine bir şey göremiyor. Üçüncüde at yine ürkünce bir de bakıyor ki gökyüzünde bir ışık kümesi Kandil şeklinde gökyüzüne doğru çekilip gidiyor. Ama Kur'an okumayı bıraktığı için çekip gidiyor. Sonra bunu Peygamber Efendimiz anlatıyor sabahleyin. Ya Resulallah diyor, akşam ben böyle bir olay yaşadım diyor. Atım 3 defa ürktü. Etrafta bir şey göremedim. Üçüncüde bir de baktım ki diyor gökyüzünde bir ışık kümesi kandil şeklinde gökyüzüne doğru çekilip gitti diyor. Peygamberimiz diyor ki onlar meleklerdi. Senin okuduğun Kur'an'ı dinlemeye gelmişlerdi. Eğer sabaha kadar okusaydın o melekler senin okuyuşunu dinlerlerdi diyor. Evet. Rabbim bizi de böyle eylesin inşallah. Veya bu yolda eylesin. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, başka bir derste başka bir videoda buluşmak ümidi ile hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.